Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben sizinle birlikte arkadaşlar sizlere bir sözüm vardı daha önceden. Daha önce bir tane arkadaşlar Roblox daha Rainbow Friends çekecektim ama Rainbow Friends çekmek için şu anda tabii zaman bulamamıştım. 13 Ocak'ta çekeceğim demiştim ama maalesef Roblox'a çok seferde giremedim. Çok seferde çok işim vardı o günler. Neyse arkadaşlar hemen biz başlayalım. Oyunumuz yavaş yavaş yükleniyor. Bu arada videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten ama da video çekemediğim için üzgünüm arkadaşlar. Tabi abonelerinizi de bekliyorum. Şu an 60 abone olduk. Gerçekten 70 abone olmak istiyoruz şu anda. Olmak istiyorum şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size bir tavsiyem olacak. Eğer beni 70 abone yapmaya başarırsanız arkadaşlar, videolarımdan önceki çektiğim pizzacıda çalış işine geri döneceğim arkadaşlar. 70 abone yapın beni. Lütfen. Evet arkadaşlar. Tamam, başlıyoruz. Önce Rainbow Friends oynadım. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Roblox kapandıktan sonra ben bir şekilde arkadaşlar. Neyse. Evet başlayalım. Evet hadi başlayalım o zaman. Evet sanırım ben. Evet. Hadi bakalım inşallah şey yapıyoruz arkadaşlar. Çok evet video geçsin diye umuyorum. Videolarda şu an çok ya tabii şu anda çok da tam yüklenemedi arkadaşlar ama neyse. Şu anda çok iyiyiz. Tamam. Evet. Bu arada arkadaşlar aralarınızda Rainbow Friends seven varsa yorumlara yazsın. Siz Rainbow Friends seviyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Evet. Şu anda gerçekten evet mavi gerçekten var. Evet. Bu arada arkadaşlar Rainbow Friends'te en sevdiğiniz karakterin kim olduğunu yorumlara yazın. Tamam. Evet. Ya şu an uzun sürüyor. Bakalım şu an bir şey var mı? Bakalım. Evet. Şu an mavi yanından geçti. Mavi şu an bizim hedefimiz arkadaşlar şu ampulleri bulmak. Oyun yavaştan yükleniyor.
Evet, dikkat edelim. Evet, dikkat ediyoruz arkadaşlar şu anda. Evet, şurada, evet, Allah'ın orada işi var. Oraya gitmeyeyim. Buraya gitmeyeyim daha iyi. Ben burada olayım daha iyi. Evet, bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim karakter mavi bu arada. Çünkü ben yeşilden nefret ederim. Çünkü arkadaşlar tabii ki bazı karakterlerin çoğu da kutuda yakalayamıyor bizi yani. O da var. Tamam. En azından biz sadece şeylere dikkat edelim. Aa. Orange içinemeyiz. Tamam. Son bir ampulü kaldı da. Son ampulü kim götürecek ama. Bakalım. Dikkat edelim. Oyun oynarken arkadaşlar dikkatli olmanız lazım. Evet. İlk geceyi sanırım sonsuz bir şekilde geçirdik. Bir oy vereyim. Kapatayım şunu da. Tamam. Şimdi de devam edelim. Tabii. Yine şey. Evet. Bakalım. Adam ne anlatıyorum ben? Abi. Ama kutu değiştirip duruyorlar. Evet, buraya gelmiş hataydı. Buradan hızlı bir şekilde çıkmayı unutmalıyız. Daha neler. Sanki ben bilmiyordum. Evet ve bu bölümde bize sarı eşlik edecek. Sarı eşlik edecek. Evet arkadaşlar, bakalım. Sanırım şu ana kadar hiç kimse gitmiyor. Bu arada arkadaşlar yeni hesabımı değiştirdim. Hesabıma bakabilirsiniz. Hesabımdan da takip etmeyin beni. Hesabım TTGK Roblox hesabım yani. Şu ana kadar hiç kimse eğlenmedi derken ben senin abi. Elendi. DD bulundu. DD bulundu. Oğlum ne? Kaç adım DD? Sarı da en kolay yani arkadaşlar zaten. Sarı da çok kolay. Evet, şimdi devam edelim o zaman. Şöyle getireyim, tamam. Evet, şu anda devam ediyoruz. Evet, nerede acaba? Aha, evet bulundu. Ah, o da işin adını inanın. O da işin olmuş. Oha, az önce sarının önündeydim. Sarının önündeydim.
Odasında ne işi vardı, odan uzaklaştırmıyor mu? Niko. Onu önce kontrol etmem lazım. Orada değil. Tamam, orada da eğilince zaten hiç şey yapmıyor. Zaten. Ne oğlum, tabii kutuda olursan yaşıyorsun, öyle yakalar. Allah aha aha. Aha, az kalsın. Yakalamaya geliyorum. Şu ana kadar hiçbir şey beceremedim arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Kaç. Oha, yakalayamıyor. Ne oldu? Erken konuştum. Arkadaşlar bu arada ilk gösterimi en çocukla çekemediğim için özür dilerim arkadaşlar. Ama sizden de bol bol destek bekliyorum. Evet tamam. İnşallah aynı çektiği bitiririz bir şekilde. Kaldı şu anda 4 tane. Bu arada dördüncüsü nerede? Tamam, ben buradan çıksam. Şuraya gireyim. Aha. Aha. O yarış mı istiyor beni? Tabii zıplayamadığım için. Gidiyorum. Burada var mı? Burada yok. Arkadaşlar bu şeyler de çok iyiymiş ya. Şey, aa, gel lan yarış yapalım. Hop ben gittim, ben gittim. Aa, evet. Sonunda bitirdik. Evet. Arkadaşlar bu arada üzerinde gördüğünüz üzere şurada Türk bayrağı asılıyor. Arkadaşlar üzerindeki Türk bayrağı tam da benim yapımda. Benim yapımda Türk bayrağı almak istiyorsanız arkadaşlar açıklamadaki linkten alabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben artık Robux kazanmaya başladığımı da söyleyeyim size. Artık Robux kazanmaya başlıyorum ben yavaştan. Nasıl kazanıyorum diyeceksiniz arkadaşlar. Onu da sonraki videolarda da açıklarım. Nasıl Robux kazandığımı. Evet. Gerçekten şu an videom 8 dakika sürdü. Evet. Ah. Ya oğlum sonuncusu da bassın. Sonuncusunu da bassın. Bomba var.
Tamam, kim elendi? Ha, iki kişiymiş. Hala zamanımız var arkadaşlar. Eski hesabım parayı zaman sonra kaybettim arkadaşlar. Özür dilerim. O hesabı tabii Roblox'a girdikten sonra bir şekilde kaybettim. Ama hala duruyordu hesap. Sadece arkadaşlar şey oldu, hesabım şey oldu. Arkadaşlar çünkü evet böyle olabiliyor. İzin arkadaşlar siz bu sıradan kaçarken doğru yere atlamanız lazım arkadaşlar. Şimdi orada dikkatli bir şekilde atlaman lazım. Bak. Bak seni. Seni bak seni. Arkadaşlar şimdi hemen kutudan çıkacağım ama ilk olarak bir kontrol yapmanız lazım. Bu arada hep kutudan çıkacakken hep kontrol yapmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar spawn yok, spawn yok. Hiçbir şey yok ulan. Az önce mavi seçmeliyim diye. Ha, ben hiçbir şey bulamıyorum resmen ya. Ben niye bulamıyorum? Ben niye bulamıyorum? Hani oğlum ben bir şey bulamazsam rahat olamam ki. Ben bulamazsam rahat olamam ki. Evet, sonuncu bir tane kaldı. Bak böyle olur işte. Bak böyle olur işte. Arkadaşlar tam olarak hem sizi yakalayacak olan var ya da sizin de kutunuzu kapatmayın lütfen. Evet. Hayır ben sizi... Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar Rainbow Friends'i daha önce izleyenler de izlerse bu videoyu, daha önce Rainbow Friends'te kaç kez geçtiniz? Hangi bölümleri kaç kez bitirdiğinizi yorumlara yazmanızı isteyeceğim. Hangi bölümleri kaç bilmiyorum ama evet, ilk kaçış planımız başarısız oldu ancak aslında buradan çıkmanın yolu var. Turuncu Costa'dan bir çıkış yolu var. Blok hareket. Keşke burada biraz kek bulabilseydik. İdilim kek için her şeyi yapalım. Şimdi arkadaşlar burada kek yapacağız. Biraz şey için. Ana ben sevmiyorum bu bölümü daha. Bunun yüzünden. Bunun yüzünden sevmiyorum. Evet. Ben sevmiyorum ya. Tamam arkadaşlar. Kaç? Evet, hiç kişi hiçbiri şey olmamış arkadaşlar. Pekala hadi başlayalım. Bir, bir.
Tamam. Dikkatli olacağım. Bir kontrol etmemiz lazım. Etrafı kontrol ediyorum şu an. Ha, enerji burada. Ne var lan orada geliyorsun? Ne var lan orada? Tamam. Umarım inşallah yetişebilirdim. Son geceye kadar hayatta kalmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Ken en tehlikeli bu arada arkadaşlar. Tamam, Ken bu arada en tehlikeli oyuncu yani. O oyuncuyla şunu olduğum odayı hiç sevmiyorum. Şu ana kadar bir şeker bile bulunmadı. Yavaş olun, yavaş. Yavaş. Kimse var mı? Tamam. İşsiz olacağım arkadaşlar. Aha, katıldı. Lazer tek plaza diyor. Anlıyoruz. Lazer tek plaza diyor da ama o lazer etiketi. Tamam. Yavaş. Evet, 3 tane bulundu. Ses falan geliyor. Şimdi aha. Aa, ana. Yondurdum. Tam şurada arkadaşlar, bakın tam şurada. Aa, geliyor o da. Oh, tamam arkadaşlar, hadi. Atlayalım, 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 atlayalım. Atlasanıza. Skip, skip. Skip. Please. Tamam arkadaşlar, biz hemen içeri kaçmamız lazım. Sonunda yani ilk defa. Ha, kaç kaç lan, kaç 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 kaç. Kaç. Stres olacağım şimdi. Sen ne bakıyorsun Tanca? Kristal mağarada. Hı. Bir kap, bir kap. Ha, oturdum. Nasıldı? Ha, bu taraf, bu taraf. Tamam. Sakinim. Stresliyim. Sakinim. İşte arkadaşlar, az önce videoda dediğim diğer şey işte bu Türk bayrağı. Bu Türk bayrağı arkadaşlar. Bu Türk bayrağı onu alabilirsiniz. Tabii ki onu yorumlar kısmında açıklamaya bırakacağım arkadaşlar.
Evet. <laughs> Stresliyim şu anda sonda. Evet, stres olacağım. Evet, hadi bakalım başlayabiliriz. Hadi. Geçmiş olsun. Sakin oluyorum arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar duruyorum. Seksi lan git. Git lan. Git lan. Tamam. Başlıyoruz. Allah. Tamam. Oo, kristal. Tamam. Hı. Makineyi seçmek için tut. Git lan bu tarafa. Güvenli de merak etme düşemez. Tamam. Aa bu ne? Aa topla. Dekorasyon olsun diye koymuşlardı. Tamam arkadaşlar, hazırsınız, başlıyoruz. Hı. Hı. Herkes nerede lan? Aa pasta. Ha sana ya. Şey arkadaşlar kendiniz. Arkadaşlar lan çıkma karşıma çıkma. Erkek. Seni var ya. Seni var ya ben altında burada da kırarım seni. Evet. Oh, hello. How are you? Tamam arkadaşlar tamam. Sakin olun. Sakin. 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 Evet. Aha. Geç sen geç. Geç. Tamam.
Evet. Evet. Siz de sessiz olun. Evet. Tamam arkadaşlar. Evet. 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 Çabuk. Zaman kaybı arkadaşlar. Sizin de sakin olmanızı istiyorum arkadaşlar. Sakin olun. Bu nasıl işte bu? Aa. Lan işte bu. İşte bu be. İşte bu be. Ne oldu lan? Ne oldu? Hani lan? Hani lan? Ne oldu? Hani ne oldu? Evet arkadaşlar, sonunda Rainbow Friends'i bitirebildik. Videomuza like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Görüşmek üzere, hepinize hoşça kalın.